Selam dostlar, Berkay ben. Bugün sizinle item liquidity, yani skin'in likiditesi. Türkçe söylemek İngilizcesini söylemekten daha zor. Bunun hakkında konuşacağız. Bir süredir trade yapan birisiyseniz zaten likitlik mevzusuna hakimsinizdir. Yani bu yine rehber videosu olduğu için ben hangi itemlerin likit, hangi itemlerin likit olmadığını anlayabileceğiniz şekilde video çekeceğim. Ve bu videoyu izledikten sonra büyük ihtimal hangi itemin daha hızlı, hangi itemin daha rahat satılacağını anlamış olacaksınız. Hızlı skin satmaktan kastım, yanlış anlamayın. Neyi ucuza koyarsanız koyun zaten satılır. Ben bunu değerinde satmaktan bahsediyorum. Örnek veriyorum, bu hafta yüz dolar, sen üçüncü parti başka bir siteye yüz on yüz on iki dolardan satmaya çalışıyorsun bir itemi. Burada işte likitlik önemlidir. Sen değer kaybını uğratmadan ve hızlı bir şekilde satıyorsun o itemi. Eğer bu likit bir itemse zaten çok hızlı bir şekilde satılacak ve paran eline gelecek. Likitliği en basit şekilde şöyle açıklayabilirim. Bir item ne kadar fazla satılıyorsa o kadar likit bir itemdir. Aslında bir skinin likitliğini öğrenmek için sadece satılma sayısına bakmamız yeterli. Ama her alacağınız itemin de satış sayısına bakmamak için öğrenmeniz gerekiyor bunu. Bunu rahat anlamanız için bir örneklendirelim. Elimizde iki tane skin var. Bir tanesi M dört A bir S Hyper Beast Minimal Wear, diğeri ise A K Legion of Anubis, o da Minimal Wear. M dört A bir'e baktığımız zaman sadece otuz tane satıldığını görüyoruz yirmi dört saat içinde. A K'ye baktığımız zaman iki yüz on iki adet satılmış. Yani A K kırk yedi M dört A bir'e göre daha likit bir item. Tabi aralarında fiyat farkı var. Fiyat düştükçe genel olarak, genel olarak diyorum her zaman değil, genelde likitlik artar. Çünkü alıcı sayısı artıyor mantıken. Ama bu her zaman geçerli değil. Onu da şöyle anlatayım. Yine A K kırk yediyi elimize alalım. iki yüz on iki adet satıldı. Ondan daha ucuz olan P doksan Asiimov görevde kalınmış. yirmi dört saat içinde sadece altmış tane satıldı. Yani her zaman fiyat likitliği belirlemez. Likitliği belirleyen diğer şeyler en öncelikle popülerliği, yani görünümü diyebilirim. İnsanlar ne kadar seviyorsa likitliği de o kadar artar. Sonra fiyatı, sonra exterior'ı, yani aşınmışlık değeri, farklı yöne görevde kullanılmış falan. En sonunda ise hangi kasanın içinden çıktığı yer alıyor. Şimdi bunları sıra sıra anlatayım. Popülerliği ele aldığımız zaman bir düşünün. Oyunda en fazla gördüğünüz skinler ne? Bıçaklar ne? Bunu aklınıza getirin. Eğer bir şeyi çok fazla görüyorsanız o likittir. Hızlı satılıyordur. Alıcısı çoktur. Hani en basit mantıkta bunu düşünebilirsiniz zaten. Zaten hangi silah skinlerinin popüler olduğunu, hangilerinin olmadığını bildiğinizi düşünerek biraz bıçaklardan bahsedeceğim. Sonuçta herkeste bıçak olmadığı için önünüze çok çıkacak bir bıçak olmayacak büyük ihtimal. Öncelikle önemli olan şey burada bıçak türü. Hemen direkt aklınıza getirin oyunda gördüklerinizden. Oyunda daha çok Survival Knife'ı mı görüyorsunuz yoksa God Knife'ı mı görüyorsunuz? God Knife'ı görüyorsunuz büyük ihtimal. Çünkü Survival bok gibi bıçak. Sevenler alınmasın. E demek ki God Knife daha likit bir item olmuş oluyor genel olarak. Tüm God Knife'lardan bahsetmiyorum burada. Sadece God Knife genel olarak daha fazla likittir. Şimdi kendime göre bir tier list yapacak olursam bunların hangisinin daha likit hangisinin olmayacağına dair şu anda ekranda gördüğünüz gibi gözüküyor. Listede gördükleriniz en fazla likitten daha az likite doğru gidiyor. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Listenin sonundaki bıçaklar satılmıyor mu? Hayır, öyle bir şey yok. Her item satılır. Örnek veriyorum, aynı siteye koyduğun zaman ikisini, biri bir günde veyahut da iki günde satılıyorsa diğeri dört veyahut da beş günde satılacak. En de sonunda o da satılacak. Belki şanslıysan o da bir günde, iki günde satılabilir. Hani trading sadece bekleme veyahut da hesaplama üzerinden geçmiyor. Şans da lazım. Tüm bıçaklar için sadece şunu söyleyebilirim. yüz dolar civarındaki görevde kullanılmış olanlar, burada spesifik olarak belirtiyorum, görevde kullanılmış olanlar çok rahat satılacak bıçaklardır. Burada örnek vereyim, Shadow Daggers Freehand de olur. Paracord Stained de olur. Huntsman Rust Coat da olur. Yani hiç fark etmez. yüz dolar civarındaki yüz yüz elli dolar arasındaki tüm görevde kullanılmış bıçaklar rahat rahat satılabilecek bıçaklar. Şimdi popülerlik kısmını kafanızda oturttuysanız fiyatlandırma kısmına geçelim. Yani fiyatlandırma mevzusunu aslında anlatmak çok da bir şey yok. bin Dolarlık item mi daha rahat satılır, yüz dolarlık item mi daha rahat satılır? E tabii ki yüz dolar. O yüzden açıklanacak bir şey yok. Şimdi gelelim exterior muhabbetine. Exterior muhabbeti aşırı önemli. Yani bir savaş görmüşü satmak var, bir de görevde kullanılmış satmak var. Hani ilk başta dedim ya az önce. Özellikle görevde kullanılmış olması gerekiyor. Eğer yüz yüz elli dolar civarı bir bıçak alacaksanız genellikle zaten görevde kullanılmış ile savaş görmüş fiyatları arasında çok fazla bir fark olmuyor. Bu fiyat farkı bıçaktan bıçağa, skinden skine değişse de genel olarak ucuz bıçaklarda fiyatlar çok da farklı değil. Alacak insanlar genel olarak savaş görmüş, yani kötü gözüken bıçak almak yerine görevde kullanılmış olup daha iyi gözüken bıçak almayı tercih ediyor. Ama savaş görmüşle görevde kullanılmış arasında bir nokta var. Eskimişler. Eskimişler oyundaki en dar aşınmışlığa sahip olan kısım. otuz sekiz ila kırk beş arası. Minimal Wear'lar bile sıfır nokta yedi ile on beş arası. Factory New'leri sıfırdan altı diyebilecek olanlar olabilir ama Factory New'lerde bazı skinlerde sıfır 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 diye gidebiliyor. O yüzden aslında orada bir float sınırı yok. Eskimişleri kasalardan çıkartmak çok zor. Çünkü dediğim gibi aralığı çok dar. O yüzden eskimişler görevde kullanılmışların fiyatına çok yakın oluyor. Tabi pahalı bıçaklarda bu düzelmeye başlıyor yavaş yavaş. Navajalar, Shadow Daggers'lar, Huntsman'lar, Falchion'lar, bu bıçaklarda eskimiş olan skin türleri görevde kullanılmışa yakın ya da üstünde olabiliyor fiyat olarak. O yüzden Well-Worn almak yerine, yani eskimiş almak yerine görevde kullanılmış almayı insanlar daha çok tercih ediyor. Ama dediğim gibi tekrar söylüyorum. Bu sadece ucuz bıçaklarda geçerli. Fiyatlar yükselince bu düzeliyor. Şimdi burada fark ettiyseniz görevde kullanılmış, eskimiş ve savaş görmüşten bahsettim. İki tane daha exterior olanı Factory New ve Minimal Wear da var. Sadece Factory New ve Minimal Wear olan Tiger Tooth, Fade, Marble Fade, Doppler, Gamma Doppler gibi skinler var. Öncelikle bu skinlerin, yani sadece Factory New ve Minimal Wear olan skinlerin Minimal Wear'ı alınmamalı. Bunu dememin sebebi şu. Minimal Wear'lar sıfır nokta yedi ile sıfır nokta sekiz arasında oluyor bu bıçaklarda. Yani aralığı sadece sıfır nokta bir. Aşırı küçük bir aralık. Bu yüzden çok nadir ve bu kadar nadir olmalarına rağmen iğrenç gözüküyorlar. Sadece Factory New ve Minimal Wear olduğu için her ne kadar gözünüze yüksek gelmese de bunun float'ı, yani sıfır nokta yedilik bir float aslında büyük float değil. Ama bu küçük floatlarına rağmen çok fazla aşınıyorlar ki zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Yani hem nadirler ama aynı zamanda aşırı çirkinler ve piyasada azlar. Tabi burada nadirlik işin içine girdiği için bir şey oluyor zannedebilirsiniz. Aslında hiçbir şey olmuyor. Nadirlik bunlara bir şey katmıyor. Nadir çöp parçaları yani. Factory New'leriyle kıyaslandığında. Factory New'lerine ise likit veyahut da değil diyemem. Çünkü orada da fiyatı ve görünümü önemli olan. Zaten Doppler, Tiger Tooth tarzı skinlerin ne kadar likit olduğunu az çok biliyorsunuz. Genel olarak likit item hepsi. Çünkü tek exterior ve tek tipte bıçaklar. Doppler'ın phase'leri de buna dahil. Az önce skinleri yaptığımız gibi bu exterior'ları da bir tier list yaparsak öncelikle görevde kalınmış, sonra Factory New, Minimal Wear'e savaş görmüş, en sonunda ise eskimiş gelir. Bir de StatTrak muhabbeti var. StatTrak bıçak direkt almanızı önermem. StatTrak bıçak normaline göre çok az likit. StatTrak bir görevde kullanılmışa normal görevde kullanılmışı pazara koyarsanız normal olan çok daha hızlı satılacaktır. Şimdi son olarak da hangi kasanın içinden çıktığı yer alıyor demiştik. Bundan kastım şu. Eğer o esnada aşırı açılan popüler bir kasa varsa veyahut da oyuna yeni bir kasa geldiyse içinden çıkan itemler çok fazla olacak. Ne olduğu burada önemsiz. Görünüşü önemsiz. Fiyatı önemsiz. Yeni çıkan itemlerin genel olarak alıcısı her zaman olur. Yani trade ban bittikten sonra koysanız büyük ihtimal birkaç saat içinde satılacaktır. Bir de bunu şöyle bir yere çekebilirsiniz. Şu anda düşen kasalardan çıkan skinler genel olarak diğerlerine göre daha likit diyebilirsiniz. Umarım hepinizin anlayabileceği şekilde anlatabilmişimdir. Bu videoları olabildiğince herkes anlasın diye basit bir şekilde anlatmaya çalışıyorum çünkü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Herkese iyi günler.